Merhabalar.
Bugün mister Beast iki gün boyu mezarlıkta kalıyor çekiyor.
Evet, ben mister Beast'im arkadaşlar.
Aha.
Bak bak bana Suha.
Arkadaşlar bu videoyu benden izlerse henüz değişmeyecek. Ben mister Beast olacağım o sefer de.
Evet, şu anda Suha ekran kaydediciyi açmıyor yani.
Arkadaşlar şimdi başlıyor.
Evet.
Gel gir la. Gir la. Girme. Evet arkadaşlar mister Beast'in tam bir günü baş, iki günü başladı.
O. <laughs> Ne yapacağım ben burada ya?
Zıpla. Ben içeriye
E Carl ne yapıyorsun? Carl yapma ya, mezarında uyumak istiyor.
yaparım. Haktan çıkamaman lazım burada, biliyorum değil mi?
E, bak şimdi mister Beast gibi davranacağım ben. Sen de Carl gibi davranacaksın.
Demek gömülmüş ama neyse.
Tamam hadi. Evet, bugün mezarlıkta iki gün geçiriyorum. Yanımda Carl var. Carl merhaba de.
Merhaba.
Şu anda beni gömüyor Carl.
Öbür tarafta görüşürüz bir sürü.
Görüyorsunuzdur. Seni mezar, ben de seni mezarlığıma sokacağım. Bak bir de mezarıma zıplıyor. Bak seni öyle bir korkuturum ki bir sessiz ol. Duydun mu bu sesi?
Yo.
Bak. Duydun mu? Ha R P neden bana diye yazıyor. Neyse. Aa.
Ne oluyor lan?
Aa. mister Beast, mister Beast, mister Beast, mister Beast, Mister Beast, mister Beast.
Pes.
Oraya ne yazdın sen bakalım? Pester Beast mi? Pester Beast de bir dakika. Buraya bir şey yazacağım. He sen görürsün Kel. Al gördün mü? He.
Evet. Evet arkadaşlar, ben mister Beast olarak şu anda şu anda altmış gün geçirmede devam ediyoruz. Yani arkadaşlar altmış gün geçireceğiz yine on beş. Aa, aa, lan öl. Karl, ben zaten öleyim. Niye bomba fırlatıyor? Ben zaten öldüm. Bak. Ee, e, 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 e. Ya ne Karl. Karl bak. Bak. Bak sen bitti var ya. Oo, tas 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 tas.
Ne?
Bir tık daha vur Karl. Bir tık daha vur. Bir tık daha vur Carl. Carl. Şu anda birinci günümü geçirdim. altmış gün daha geçireceğim. Aa, Carl. Bak abi, ruhum çıktı, seni öldürürüm Carl. Ben mister Beast ruhuyum Carl. Kaç benden Carl.
Hakan geri git, geri git. Yoksa
Ee, ben ruhum. Ben mister Beast'in ruhuyum ha.
Hadi.
mister Beast'in ruhuyum ben. Kaç benden.
Düş lan.
Ee, benim adım mister Beast. Lan niye soyundun? Carl iyi misin? Carl. Tövbe tövbe. Aa, mister Beast geri dönecek. Hem de eski halaylı. Lan Carl tatile mi gideceğim beni bırakıp?
Düşerim bak.
Bak, bak beni mezarımda rahatsız ediyorsun Carl. Senin ben. Gel gel. Kaç benden. Şimdi benden kaçacaksın. Bak beni de rahatsız. Beni mezarımda rahatsız Etmeyeceksin. Ay bir de benim mezarımın önünde salıyorlar ya.
Oh, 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 oh.
Ne yapıyor lan bu?
Slime dökerim bak. Oh.
Ya Carl seni öldüreceğim.
Gir gir. Gir gir.
Al bunu. Neyse.
Oh be, iyi geldi.
Bak, mister Beast'i kötülemeye çalışma. Bunun cevabı ölümdür. Kaç kaç. Şimdi benden kaçacaksın. Kaç benden hadi. Hı? Nasıl bir şey? Aaaa! Canımı değil mi?
Bu ne lan?
İkinci günüme girdim. Şimdi be beş gün on gün geçireceğim için arkadaşlar on gün daha var. Yakında bu mister Beast ayağa kalkacak arkadaşlar. Siz öyle sanın ama ben Carl'ı yeneceğim. He öyle yok işte. Ben Carl'ı yenmeden duramayacağım. Toilet Tower Defense'de de onu yeneceğim. <laughs>
No, benim meeting var.
Ne yapıyorsun sen? Beni, beni çok güzel mezarınla süslediğin için teşekkürler. Benim mezarımın önünde parti mi veriyorsun Carl? Carl bak. Carl bak. Bak. Bak.
Lan video çekiyoruz. Kamera olmasa nasıl çekeceğiz?
Bu bes, bu paralar benim. Para para para. Carl var ya sen öleceksin.
Evet, mister Beast delirdi arkadaşlar.
Şu anda üçüncü günümdeyim. <laughs> Sen beni bununla öldürmeye mi çalışıyorsun? Tamam.
<laughs> Bak sen orada yaparım orayı. Bak ben çalarım bak. Paranı çalarım.
Çalmayacaksın. Çalmayacaksın. Carl.
Çalarım.
Çalırsan ben seni öldürürüm. Gel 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 öldüreyim seni. Gel. Gel gel. Öl öl Öl, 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 öl. Kaç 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 sen. Kaç sen. Kaç sen. Ben uyandım artık, uyandım oğlum. Bak sen beni ne sanıyorsun? Bak kaçıyor bir de. He kaçıyor. Bak kaçıyor bir de. Aa ben de geldim. Ne oldu?
Allah!
Carl ölecek. Carl ölecek. Ay. Aa burada yeni bir araba mı var? Aa arabam Dacia. Arabam Dacia. Arabam Dacia. Arabam Dacia. Baba.
Son hamleyi yapalım şimdi.
Şimdi dördüncü, şimdi dördüncü güne gireceğiz arkadaşlar. Ee, ben artık ya, geldim Carl. Senden korkan senin gibi olsun. Aa! Kaçma. Şimdi benden kaçacaksın.
Bak, bak sen, seni sapık, sapık gibi gösteririm.
Aa, kaçmalıyım. Aa! Çıpış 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 çıpış.
Arkadaşlar bakın. Bakın bakın.
Kal.
Bir de buna bakın. Buna bakın. Oo, oo, oo.
Şunu bir soyayım da. Şunu bir kırayım ben. Aa. Yeter artık kal. Bu kadar da fazla artık. Aa, artık kaçacağım.
Gel buraya.
La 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 la.
Gel buraya.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la. La la la. La. La la la. La la la. Hadi beni vursana Carl. Şimdi acı çekme sırası sende. Çok güzel bir yere sakladım.
Jomo neredesin Jimmy?
Böyle bir yer bulamayacaksın.
Jimmy ben Chandler neredesin lan?
Polis merkezindeyim.
Jimmy neredesin lan?
Polis merkezindeyim. Polis merkezindeyim.
Jimmy ben Chandler.
Polis merkezindeyim aha. Gelsene polis merkezine.
Jimmy, ner- Jimmy neredesin?
Hayır, polis merkezindeyim Jimmy. Polis merkezindeyim Carl.
Carl değilim ben Jimmy. Aman Chandler'ım.
Bul o zaman beni orada yoksa. Değil mi yani?
Neredesin lan?
Yani şun, şununla başlıyor. Yani şöyle diyeyim ben sana. Çok iyi bir yere saklandım. Beni asla bulamayacaksın diyeyim. O derece Carl. Beni asla bulamayacaksın Carl.
Ee burada niye değilsin?
Ben bilmem valla.
Havalandırmadaki gezi geçide geldim bak. Özel kartı bile aldım.
Allah bana ne? <laughs> Benim adım mister Beast. Bunu unutma.
Bağırma.
Bunu unutma.
Jimmy neredesin? Ben Chandler'ım.
Folklor dansı yapıyorum. Ondan sonra belli edeyim. Lo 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 lo. Lo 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 lo. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Aha. Oğlum.
Bak burası müthiş işte. Burada beni bulman imkansız.
Jimmy neredesin la? Chandler'ım.
Kendin bul, kendin bul. Lay lay.
La ben Carl değilim.
Yani çocuk bakıcısındayım. Çocuk bakıcısı yerindeyim.
Kesin olur.
Burada ya bak tuttu. Burada. Aa, orada birisi var. Geldi. Aa, aa, kaç.
Değilim. La Carl değilim. Dur lan, Carl değilim la ben.
Bak kaç. Bak. Chandler sen kalsın.
Lan Chandler.
Kalsın sen git beni takip ediyorsun.
Bak ben de seni vurarım.
Hayır. Şey kör, kör ediyorum bak seni. Al bakalım kör ol. Değil mi? on beş saniye boyunca göremeyeceksin. Hadi göremiyorsun. Rastgele yerlere zıplayacaksın.
Yo.
Ya bak bak Süha böyle video olmadı ki yani. Yani böyle olmamalı. Şimdi ben sana on beş saniyeni kör edeceğim. Sen de göremeyeceksin yani.
Burada sen şeyi kaybettin.
Neyi?
Farkında mısın? Gemilmeyi.
Aa polis geldi, olamaz. Aa, ya videomuza niye katılıyor? Kaç! Canım. Kaçalım kal. Ben başlığı buldum.
Erkekler kılıçla erkekler
Ben burada başlığı mister Beast'in bir gününü yapacağım.
erkekler kılıçla dövüşürsün lan.
Şimdi beni bul bakalım. Öyle bir zor yere saklandım ki yani.
Lan <laughs> oğlum benim peşimdeler.
Beni bul, beni bul, beni bul, beni bul, beni bul.
Sen benim.
Dame du ve bul. Dame du ve bul. <laughs> Aa gördüm seni kara. <laughs> Çok komiksin Carl. <laughs>
Oğlum Chandler'ı bile Chandler'ın peşinde bir şey yaptın. Neredesin de?
Hadi bul bakalım. Bu sefer beni bulamayacaksın eminim. Ama yüzde bir milyon ihtimalle bulamazsın.
Neredesin lan?
E bu.
Yarın dibinde değilsin.
Bankadayım.
Bankada. O zaman ben çok yanlış yere geldim. Aa şurada bir tane şey varmış. Drone.
Beni asla bulamayacaksın.
Beynime Gönderiyor.
Kaçacağım. <laughs> Carl beni bulman imkansız.
Lan kaç kere diyeceğim, ben çıldırım. Burada mısın lan?
Denizdeyim, denizde.
Lan sen de bir yer değiştirdin.
<laughs> Denizdeyim. Denizdeyim ama hangi yer? Denizin neresindeyim bak. Onu bak.
Hangi?
Onu kendine bir sor bakalım. Denizin neresindeyim?
Oyunda iki tane deniz var.
Bak şu ev ev olan deniz. Ev yap ev ev yapılan deniz.
He, yani adası olan deniz değil.
Evet.
E sen orada yoksun.
Başka bir yere kaçmış olabilirim belki.
Ah! Bak.
Öyle bir yere saklanacağım ki beni bulman imkansızlaşacak artık.
Burada mısın? Bak tek de senin girilmeyen yerine bile girdim bak. Neredesin lan?
Seni öyle bir izlesem var ya müthiş olur. Oha, müthiş bir yer buldum. Yani havalimanı gibi. Havalimanının arkası. Mükemmel.
Yok ya, kesin orada değilsin.
Her yere kaçtım, her yere. Her yere kaçmış olabilirim Carl.
Aman ben seni bırakıyorum.
Kaç. Denizdeyim, denizde, adasız olan deniz. Oradayım valla.
Yok ya, ben, ben seni kovalamayacağım artık.
Ya ben bul beni o zaman, bul, denizdeyim.
Evin evinde kestireceğim, ne yapacağım? İlla denizde olmama gerek.
Uy, bir, mükemmel bir yere ışınlandım. Uy, yılbaşı evine ışınlandım, çok güzel. Bunu da ben şeyini soyalım da. mister Beast olarak evini soyacağım.
Lan mister Beast'e mi soyar? on milyon takipçi iksiri.
Vallahi de soydum. Güvenlik beni tespit etti. Hayır. Kaç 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 kaç.
E sen burada değilsin.
Başka bir yere gitti.
Neyse. Ben kestireceğim.
Süha gel yanıma. Video bitecek. Başlangıca gel, başlangıca. Hadi gel en başa. En başa gel. En başa gel, en başa.
Oraya geliyorum.
Gel o zaman. Salıncakta sallanıyorum.
Geldim.
Bak salıncakta sallanıyorum, gördün mü?
Geldim, geldim.
Salıncakta sallanıyor bak. Yuhu. Suha yanıma geç, videoyu bitireceğim.
Yok. Ben böyleyim. Zıplayınca bozuluyor.
Suha yanıma geç.
He öyle mi?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.